Evet değerli dostlar, herkese merhabalar. Canlı yayındayız. Bakalım canlı yayınımıza kimler katılacak? Şu an Kıbrıs'tayız. Kıbrıs'ta olduğum için telefonum kapalı. Bana sadece WhatsApp'tan ulaşma şansınız vardır arkadaşlar. O da bulunduğum yerde Wi-Fi varsa o şekilde girebiliyorum. O yüzden işte kısmetse çarşambada Türkiye'ye döneceğiz. Çarşambadan sonra da telefonumuzdan bana tekrar ulaşma şansınız olacaktır. Bakalım canlı yayınımıza kimler katılacak? Biz bir beş dakika on dakika bir canlı yayın yapıp konuşalım. Ondan sonra canlı yayını bitirelim. Evet. Sevda Hanım merhaba. Sevda Aliyeva. Evet. Elpida merhabalar. Merhabalar efendim. Hoş geldiniz. Helin Hanım merhabalar. Burak merhaba kardeşim. Teşekkür ederim. Sizler de iyisiniz. Videoyu like'larsanız sevinirim değerli dostlar. Hoş geldiniz. Vallahi şuradaki gördüğünüz kartları bitirdik. Biraz önce YouTube'da ve Instagram'da baktık. Niyetim şuradaki kartları bitirmek. Abi bana bak, niye ona baktın, bana bakmadın. İnşallah muhabbetlere girmeyiz. Elimizden geldiğince herkese birer tane kart açmaya çalışacağız. Ama herkesin bir hakkı olduğunu düşünerek rica ediyorum. İkinci, üçüncü soruyu sormayacak şekilde. Bir soru sorun bakalım. Yani öyle daha kolay. Evet, Elpida senle başlayalım. Boynunu bükmüşsün zaten. Elpida burada hanıma istediğini elde eden bir kadın var. Yani bu dönemlerde ilişki konusunda istediğini alacaksın ve mutlu olacaksın gibi görüntü var. Yani çok da canını sıkacak bir görüntü yok. Rodem Deniz gezmiş. Size bakalım efendim. Burada dikkat edersen ellerini ve ayaklarını bağdaş kurmuş biri var. Kısmetini kapatmak gibi. Bu kupalar geliyor. Bulutların içinden de gelse yüzü somurtkan hiçbirini istemiyor. Yani ilişki konusunda ben seni de istemiyorum, onu da istemiyorum görüntüsü var. Bu senin için de geçerli olabilir. Hayatındaki kişi için de olabilir. Görüntü o. Videoyu like'larsanız sevinirim değerli dostlar. Kimse like'lamamış gene. Hadi. İki kişi like'lamış. Nurgül Hanım, eşinizle umarım iyi olursunuz. Evet, barışacaksınız ya Nurgül Hanım. Bu geçici bir sorun gibi gözüküyor. Yani arkasından tekrar bir düzen, barışma kesinlikle vardır. Siyasi araştırma. Abi dizi olarak seçecekler mi? İnşallah seçerler seni. Bakalım. Seçerler. Benim yanımda da bir arkadaş var. O da dizide oynadı. Onu da seçtiler. Siz de seçerler. Burada kupaları vermesi karşılıklı bir sevgi muhabbeti olduğu için bu işten istediğini alacaksın anlamına geliyor. İnşallah da öyle olur. İnşallah da öyle olur. Esmer kız. Azerbaycan selamlar. Arayacak mı? Evet, bağlantı kurulacak. Tekrar bir düzen, barışma var. Helin Tuana. Hastane işiniz olacak mı? Bakalım. Kesinlikle olacak. Yani burada bir kurumda çalışmak veya bir iş düzeni kesinlikle ve kesinlikle gözüküyor. Güzel olacak.
Ceren Yıldız. Mesaj atacak mı? Ya o kadar da Rabi'ye takılmayın bu mesaj olaylarına ya. Çok zor. Çünkü karşı tarafta böyle büyük bir adım atma gözükmüyor. Ahmet başkasıyla evlenecek mi? Bakalım. Yeni bir başlangıç var. Yakın dönemde büyük bir değişim yok. Burak kardeşim senin için seçelim. Mahkeme önemli bir şeylerin olacağına işarettir. Tek başına bir anlam ifade etmez. Bir tane daha seçiyorum sana. Bir adamın bir şeyleri sahiplenmesi, değer vermesi. Alacaksın, maddi anlamda, duygusal anlamda anlamına geliyor. Pakize Hanım merhabalar. Size bakalım Pakize Hanım. Atın üzerinde bir insanın geçmesi, duygusal anlamda hayatınıza yeni birinin girmesi, mutlu olacağınız ve sonuna kadar gideceğiniz bir kişinin girmesi anlamına gelen çok güzel bir kart. İnşallah da böyle olur. Ama hep aynı arkadaşlar yazıyor. Değerli dostlar, olmaz ki böyle. Ben baktığım kişiler tekrar tekrar yazarsa olmaz bu iş. Cane Can. Aklınızdaki kişi beni düşünüyor mu? Sevgiye karşılık vermiyor. Kupalar sevgi. Adam bak sırtını dönmüş gidiyor. Sevgim burada ama arkasını dönmüş. Maalesef sevgiye değer vermiyor anlamına gelen bir ifade. Fatma Caner. Evet mi hayır mı diye sormuşsun. Hayır diyorum. Kara kedi var. Uğursuzluk. Neslihan Kara. Uzaklardan gelen birinin hayatınıza girmesi ve sizi duygusal anlamda mutlu etmesi. Aynı şehirde yaşamadığınız bir adamdan bahsediyoruz. Görüntü o. Helin Tuan'a sana baktım sanki. Sevda Aliyev'e sana da baktım. Yesra, Yesra size bakalım. Ferahlamak, rahatlamak, oh be dünya varmış demek. Yani burada atın üzerindeki çıplak olması duygusal anlamda ya da maddi anlamda beklentiniz neyse çok istediğiniz şeyin olacağına işarettir. Mavi gölge. O ya, olacak mı olacak çünkü denge var. Senin ayarında, senin kalibrende ya da senin düşündüğün kişiyle olacağından bahsediyor. İnşallah da öyle olur. Kara kız. Geçmişteki olay neyse aynı şekilde devam edecek. Geçmişte biri var, o tekrar girecek anlamlarına gelen güzel bir kart aslında bu. Karanfil kokusu. Erdinç'le olmayacağını siz de biliyorsunuz, ısrar ediyorsunuz aslında. Burada araya birini almaları falında baktığımız kişinin bildiği ama buna rağmen devam ettiği anlamına geliyor. Deniz geçmiş, size baktım efendim.
Remil Simyacı alabilirsiniz. Şöyle söyleyeyim, bu hayatın üzerine yapılmış.
Dilay Çalışkan. E, neler hissediyor derken bu dönemlerde tekrar hayatınıza girebilir, tekrar adım atabilir. Yakın dönemde atın üzerine birlikte koşturarak gelmesi acele olacağı anlamına gelen güzel bir ifade aslında. Görünen o. Evet dostlar, altı dakikadır canlı yayındayız. Kıbrıs'tayız. Kısmetse çarşamba günü gideceğiz. Türkiye'ye döneceğiz. O melek kartları ve diğer kartlarla ilgili videoları uzun uzun çekeceğiz. O zaman sizinle tekrar görüşeceğiz inşallah. İyi bakın kendinize. Görüşmek üzere değerli dostlar.
Olduğunu görüyorum.